Benim ablam.
Beyaz.
Ben Almanya'dan geliyorum. Bizim her zaman yapmak istediğimiz, görmek istediğimiz bir şeydi. Böyle bir şey sundukları için de teşekkür ediyoruz. Keyifliyiz. Burada kendi arkadaşlarımızla birlikte boyuyor olmak ayrı bir keyif. Ama aynı zamanda ailelerin çocuklarıyla buraya gelmiş olması da bizi mutlu etti açıkçası. Umarız grafiti ve halkı daha da yakınlaştırırız. İlerleyen dönemlerde de aynı organizasyonlar olursa gururla, mutlulukla katılırız.
Mardin merkezden katılım yapıyorum. Arkadaşım sayesinde buraya geldim, etkinliği gördüm. Bu festivali gayet iyi buldum. Her sene düzenlenmesi gerekiyor. Yani gayet katılımcılar da harika çalışmalar çıkarıyor. Hayvanat bahçesi olduğu için temamda hayvanat bahçesi teması kullanmaya karar verdim. Hayvan figürlerini yapıyorum. Gene detaylar gelecek, orman teması olacak. Yeşillik, yaprak detayları çalışmamda eklenecek.
15 yaşında falan başladım. Zaten Zeki Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum. Grafiti yapmayı seviyoruz şey olarak. Yani insanlar böyle yoldan geçerken güzel bir duvar gördüm, ya kim yaptı bunu falan demesi mutlu ediyor beni açıkçası.
Etkinliğe Bursa'dan katılıyoruz. Sanatçı olarak bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bizim için çok iyi bir şey. Çünkü insanların, halkın grafitiyle buluşması çok güzel bir şey. Eskiden daha kötü işler oluyordu Bursa'da. Şimdi daha da temiz, daha da güzel, gözle bakılıyor, öyle söyleyeyim, yorumlanıyor. Bizim için de çok iyi bir etkinlik oldu. Çok zor buluyorduk açıkçası. Bunun için belirli mecralara başvuruyorduk. Onlar bize belirli yerleri sunuyordu. Biz zaten 20-25 yıldır falan Bursa'da boyuyoruz. Kendi yerimiz falan var.
Çizim yapıyorsun. Hadi bakalım göreceğiz sonunda resim şey çıktı. Kolay gelsin. Yapasın diye hazırladık zaten bunu. Boya ne boyayacaksan boya. Hadi. Serbest. Yaz tabii, ne olacak? Galatasaray. Herkes hür iradesi istediği takımı tutabilir yani. Rahat. Yerine Bursa'da yaz istersen. Bursa'da yaz istersen. Kız ne yapıyorsun? Yasak duvarlara niye boyuyorsun? Zabıtayı çağırınca herkes. <laughs> Serbest, bugün serbest. Çok çalıştım. Süre sürmesi. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun amca? Parmakla mezunsun. Bitti mi?
Nasıl gidiyor? Güzel bir gün, harika bir organizasyon. Ben de vallahi bu kadar güzel olacağını
Başkanım daha yukarıları yapar mısınız? Daha yukarı.
Tamam ya.
Park boş ya. Niye
Değil mi?
Yapmayalım. Şöyle yapalım daha iyi olur.
Buradayız.
Hediyeni de verelim.
Teşekkür ederim.
Gel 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 oğlum. Onlar gitti mi çocuk? Gel gel gel.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Renk kattınız. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Tebrik ediyorum. Hepsi.
Ben sokmamışım.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yine farkındalık oluşturan çok güzel bir etkinliğe imza attık. Gerçekten belediyemiz özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere ailelerimize yönelik çok farklı şenliklerle, etkinliklerle, aktivitelerle şehir insanımızı buluşturuyor ve bu konuda da Türkiye örnek oluyoruz. İşte grafiti şenliği, Sprey Seni Çağırıyor grafiti şenliği de bunlardan bir tanesi. 1970'lerde Amerikan rüyasının sorgulandığı bir dönemde doğan grafiti sanatı günümüzde küresel bir sanat akımı olarak anılmaya başladı. Tabii grafiti ülkemize de 1990'lardan beri yükselen bir değer.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa'nın ilk kez grafiti şenliği düzenlediğimizi de ifade etmek istiyorum. Tabii illegal değil de grafitinin illegal değil de kontrollü bir şekilde ve teşvik edici şekilde şehrimize katkı sağlamasını arzu ediyoruz. Burada güzel sanatlar öğrencilerimiz yer alırken beraberinde vatandaşımızdan genç, yaşlı herkes burada, çocuklarımız koşup gelmişler ve o kadar harika işler yapmışlar ki ben her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Hayvanat Bahçesi'nde bu lokasyonda çok güzel bir tabloyu ortaya çıkardılar. Önümüzdeki yıllarda inşallah, önümüzdeki dönemlerde çok farklı alanlarda da bu güzellikleri hep beraber göreceğiz inşallah. Tabii Kent Enstitüsü Şube Müdürlüğü ve Gençlik Hizmetleri Şube Müdürlüğümüzün ortaklığıyla şenliğimiz süresince grafiti sanatının yanı sıra halkımızın keyifle zaman geçirmesi için sokak sanatçıları tarafından gün boyu minik konserler burada düzenleniyor. Organizasyonda kullanılan sprey, boya ve benzeri tüm malzemeler belediyemiz tarafından ücretsiz bir şekilde temin ediliyor. Ayrıca gün boyu katılımcılara çay, kahve, meşrubat ikramlarımız da olacak. Akşam 6'ya kadar da organizasyonumuz sürecek. Bugün de havanın güzel olması nedeniyle gerçekten ailelerimizin çok güzel bir ilgisi, alakası var. Ben her bir anne babamıza çok teşekkür ediyorum. Bugün çocuklarını buraya getirdiler ve çocuklarımız belki üstlerini başlarını boyadılar biraz ama gerçekten gönüllerince de bir gün yaşamalarına vesile olduk. Bu vesileyle grafiti şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her belediyemize de bu noktada bir etkinlik noktasında tavsiyelerde bulunduğumu da ifade etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.